Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Bugünkü mevzumuz son birkaç gündür biliyorsunuz sosyal medyayı çalkalayan Jahrein diye bir vatandaş varmış. Ben de ilk defa duydum onu bu videolardan dolayı. Savaş Cebeci arasında geçen bir mevzu.
Savaş Cebeci twerk yaptığın videoyu paylaşmış Instagram'da post olarak. E. Oğlum ben gizlemiyorum ki twerk yaptığımı. E. Ben bunu gizlemiyorum ki. Ben muhteşem bir şekilde kalçalarını sallamış bir erkeğim. Gurur duyduğum bir sahnedir benim. Savaş Bey gay, gay otelde, gay spa'da çalışmış ama bundan utanıyor. Kendisi homofobik birisi.
Olay savcılıktadır. Uzun zaman önce savcılığa verdim. Bir sürü yalan ve iftira var. E, kanıtlarıyla bunları size anlattım. Ama bu kişiyle biz uğraşamayız. Çünkü aşırı yalan ve iftira var. Ne dedi? Er, el, erkekle el ele fotoğrafları var. Gay dedi benim için. E, bunun benim gay olmadığım mahkemede ortaya çıkacak.
Ya aslında orada çok böyle fikir belirtecek bir şey de yok. Ee, bana göre bedava bir mevzu. Hatta dün akşam Cenk Hoca'yla görüştük telefonda, WhatsApp'la. O bir video yapmış. Ben e, aradım onu. İşte bir on beş yirmi dakika falan muhabbet ettik. Buyur, buyur abisi.
elli yaşında oluyorum anne, elli yaşında oluyorum. Halen daha bana küçük çocuk gibi davranıyorsun.
Ee,
Halen daha bana küçük çocuk gibi davranıyorsun anne. İnternetin boktandır anne.
e, Cenk Hoca'nın, bu Kıbrıslı Cenk Hoca tanımayanlar için diyorum. Bana göre çok objektif, güzel bir video yaptı. İsterseniz onu da bir seyredebilirsiniz. Hem ona bir destek olmuş oluruz. Şimdi buradaki olay şöyle. Bu Jahrein denilen arkadaş son videosunda, e, yani Savaş Cebeci'nin çok kızdığı e, videoda işte yüzde elli, yani bu din konusunda, hani cennete gideceğin konusunda siz mevzuyu biliyorsunuzdur. Yani e, Müslüman olursan da risk var, Hristiyan olursan da risk var. E, hangisi yanlışsa işte cehenneme gidersin, cennete gidersin falan filan gibilerinden.
Ne dedik? yüzde elli, yüzde elli ihtimal. Şimdi biraz düşünürseniz bu alınabilecek bir risk değil. Risk oranı çok fazla çünkü. yüzde elli.
Ha benim fikrim burada şöyle olur. Bir insan bir dine veya bir şeye inanıyorsa bunun yüzde elli inanması olmaz bana göre. İnanıyorsan tam inanmışsın, inanmıyorsan inanmazsın kardeşim. Ha şimdi Müslümanlara sorsan son din Müslümanlık. Biz ölürsek cennete gideceğiz. Tabii günahınız falan yoksa inşallah da gideriz. E, Hristiyanlar için biz kafiriz. Öbürü için biz e, fa, e, farklıyız. Öbürü için biz fa, e, öbürü farklı. Yani bu işler böyle. Şimdi Jahrein denilen vatandaş da şunu demiş. Yani sen din, e, bu din konularında konuşma.
Kas yapanların bu konularda konuşmamasını rica ediyorum. Sen diyorsun ki İslam inancına göre inanmazsam yüzde yüz cehennem. elli elli diyorsun. İki tane olasılık var diyorsun da. O zaman diğer semavi dinlere baktığımızda onlara göre de İslam inancına inananlar cehenneme gidiyor. Bu riski nasıl alıyorsun?
Tamam git kas yap, bilmem ne yap falan filan. E, da bu işlere girme gibilerinden bir laf söylemiş.
Hani bana çok, bana göre mesela çok böyle aşağılayıcı bir söz değil. Çok da böyle hani ha belki bir gereksiz konuşma. Yani kimin ne konuşacağına e, ben veya bir başkası karar verecek halimiz yok. Herkes zaten Türk milleti bu dini, sporu, siyaseti çok iyi biliriz. Bu bizim genetiğimizde olan bir şey. E, tekrar ediyorum, din, siyaset ve sporu e, doğuştan biliriz biz. Her türlü yorumu da yaparız. Hayatında Sübhaneke'yi bilmeyen adam din konusundan ah, ahmak da kesebilir. Yani burada şunu bunu kastetmiyorum. Herhangi bir e, T C vatandaşlarından. E, Jahrein denilen vatandaş böyle bir açıklama yapmış. İşte Savaş Cebeci de işte vay sen bana bunu nasıl dersin, sen obezsin, işte kılsın, yünsün falan filan bir şeyler anlatmış.
Savaş hocam.
Efendim?
yirmi dört mol bir litre ediyormuş.
Ulan senin muhabbetini be. Sen de harbiden yarrağıma sürülecek akıl yok lan.
Bak hocam. Tamam, sana saygım sonsuz ama gerçekten bazen yarrayım yarrayım da konuşuyorsun.
Oğlum böyle yarem yarem diyorsun. Oğlum böyle yarem yarem diyorsunuz. Bu yayın yapan değil mi ya? Yarem yarem diyorsunuz. Bu yayın yapan değil mi ya?
Evet.
Evet.
Oğlum bunun bir de anteni vardır muhakkak.
Ne anteni?
Evet.
Yaremin anteni.
Bana göre çok böyle hani ne bileyim ben yani bu kadar tepki verecek e, bir durumda yok adamın söylediğinde işin e, gerçeği. Ya bana da şimdi mesela bir sürü laf söylüyorlar. Böyle her lafa biz video çekecek olursak zaten hapı yuttuk. Ama tabii Jahrein adında e, bir video yaptığın zaman da iyi seyrediliyor. Yani herkes tanıdığı için merak ediyor böyle sansasyonel olayları. Hani e, kızmasında belki bir noktada haklıdır ama herkesin kaslı olması, e, efendim fit olması diye bir mecburiyet yok dünya yüzünde yani. E, sonuçta Türkiye'de obez insan da var, kilolu da var, çok zayıf insan da var. Bir sürü insan modeli var. E şimdi ne diyelim yani kilolu adamları yani çekip vuralım mı yani veya siz aşağılık insansınız mı diyelim. E, bana göre tepki fazla olmuş. Ha, Jahrein'in de bunu demesine belki gerek yoktu. Artık ne amaçtan dedi onu da bilmiyorum. Ama söylediğinde böyle bir hakaret, herhangi bir şey de yok. Bana göre bedava mevzu ama verdiği tepki de bana göre çok aşırıydı. Gerek yoktu o mevzuya. Ee, dediğim gibi Cenk Hoca ile ben dün akşam görüştüm. Buyur, buyur abisi.
elli yaşında oluyorum anne, elli yaşında oluyorum. Halen daha bana küçük çocuk gibi davranıyorsun.
Ee, bu konu hakkında çok güzel bir video yaptı. Ee, onu da seyretmenizi tavsiye ederim.
Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bu kısa bir video oldu. Yani bana çok Instagram'dan şey geldiği için e, bu videoyu yaptım. Bir de kısa olsun muhabbetiyle. Yani çok da yorumlanacak bir şey yok. Bana göre bedava bir mevzu yani. Kapat diyorum ve sizleri öpüyorum. Ahmak da kesebilir. Sansasyonel olayları. Çok dünya yüzünde yani. Buyur, buyur abisi.
elli yaşında oluyorum anne, elli yaşında oluyorum. Halen daha bana küçük çocuk gibi davranıyorsun. Ee. Halen daha bana küçük çocuk gibi davranıyorsun anne. İnternetin boktandır anne.
Savaş hocam.
Efendim?
yirmi dört mol bir litre ediyormuş.
Ulan senin muhabbetine be. Sen de harbiden yarrağıma sürülecek akıl yok lan.
Bak hocam. Tamam sana saygım sonsuz ama gerçekten bazen yarrayım yarrayım da konuşuyorsun.
Oğlum böyle yarım yarım diyorsun. Oğlum böyle yarım yarım diyorsun. Bu yayın yapan değil mi ya? Yarım yarım diyorsunuz. Bu yayın yapan değil mi ya?
Evet.
Evet.
Oğlum bunun bir de anteni vardır muhakkak.
Evet. Ne anteni?
Yarım anteni.